Herkese merhabalar, ben Samet Güler. O kadar çok ekipman ve aksesuar taşıyoruz ki bazen gereksiz olanları çantamıza koyuyor, gerekli olanları yanımıza almıyoruz. Bunca yıldır fotoğraf çekiyorum ve hala unuttuğum şeyler oluyor maalesef. Unutkanlar en çok yanındaki arkadaşını yorar. Hatta gününü zehir eder. Kesin sizin de aklınıza geliyordur birileri şu anda. Çok seviyoruz o ayrı ve iyi ki varlar. İşte en çok unuttuklarımız. Hafıza kartı. Makineniz hafıza kartı olmadan da çekmeye ayarlıysa eve döndüğünüzde sizi çok ama çok kötü sürprizler bekliyor olabilir. Ya da kartınız bir önceki çekimlerden kalma fotoğraflarla doludur ve tam en can alıcı sahnelerde kart dolu uyarısını alırsınız. Peki yedek kart nerede? Evde. Bu arkadaşınızla bir haftalık fotoğraf tatiline çıktığınızı düşünsenize. Pil ve şarj aleti. Şu anda derin bir of çekesim geliyor. Hadi pili şarj etmediniz, unuttunuz tamam da pili evde unutmak nedir? En önemli şey, arkadaşınız o anda çekiyor da çekiyor, çekiyor da çekiyor. Yanınızda su varsa üstüne su içersiniz artık. Hatta bazı arkadaşların en olmadık zamanlarda yemek yiyesi gelir. Niye? Pil şarj edecek ya çünkü. Lokantaya bir giriyorsun, hep aynı soru. Abi priz nerede? Anlamıyoruz sanki. Yemek güzeldi. Bir de kahve mi içsek? Güneş battı gitti. Çantanızda dolu bir yedek piliniz mutlaka olsun arkadaşlar. Tripod, tripod altlığı ve kumanda. Birinin eksikliği insanı hayattan soğutuyor resmen. Hadi bazı makinelerde kumandaya gerek olmuyor da ya gerek varsa? Manzara ve astro fotoğrafçıları gülüyordur şimdi. Hiç unutmuyorum. Meteor yağmurlarını fotoğraflamak için bir ay öncesinden hazırlandık. Her zaman görünür olmuyor malum. Heyecanlıyız. 3 arkadaş yola çıktık ve tahmin ettiğiniz gibi bir arkadaşımız tripodunu unutmuş. Kendisine tatlı rüyalar seninle olsun. Biz çekime başlayalım dedik. Ne diyelim? Gece sabaha kadar çay kahve pişirdi bize. Ne yapsın? Peki sizce ben tripod altlığını unutmuş olabilir miyim? Tabii ki. Tripodu baton olarak kullandığım gündü. Güneş güzel battı ama beynimin içine içine battı. Kıpkızıl yandı ortalık. Küçücük parça zaten. Makinede takılı kalsın be kardeşim. Ne olacak? Dostum ISO. Makineleri açar açmaz keşke şöyle bir uyarı gelse. Sametçim gece ISO'nu 4000'de bırakmışsın. Düşürmeyi unutma. Ne güzel olurdu ama. Bence olacak bir gün. Telefon konuşuyor da makine niye konuşmasın? Evet, en çok unutulan şeydir ISO değerini düşürmek. Benim başıma çok geldiği için her fotoğrafa çıkışta bağırarak uyarıyorum arkadaşları. Özellikle crop sensörlü bir makine kullanıyorsanız daha fazla üzülebilirsiniz. Aman diyeyim, çekime başlamadan önce hızlı ayar ekranına bakmanız yeterli. Lens buğulanması ve damlalar. Ekipman olarak hiçbir eksiğimiz yok. Pozlama ayarları da tamam. Ortam ve sahne müthiş. Sisler, bulutlar, ani sıcaklık değişikliklerinin mistik görüntüsü harika. Çatır çutur çekiyoruz. Lensimiz buğu yapmış. Biz onu sis sanıyoruz, iyi mi?
Bunu Adıyaman Nemrut Dağı'nda yaşadık. Gidenler bilir. Gündüzden geceye çok radikal sıcaklık değişimleri yaşanır ve lensiniz buğu yapar. Bunu zamanında fark etmezseniz üşüdüğünüzde kalırsınız maalesef. Aynı durum su damlaları için de geçerli. Yağmur çiselediğinde veya şelale kenarında kontrolü elden bırakmayalım. Kısaca yanınızda mutlaka lense zarar vermeyen cinsten orta büyüklükte bir bez bulundurun ve sık sık silin. Düzensiz çantalar gözden kaçsa da en önemli risklerden biridir. Düzensiz bir çanta lenslerinize ve makinenize zarar verir. Ekipmanlarınızın birbirine çarpmamasına dikkat edin ve dikkatli şekilde düzenleyin. Çok da doldurmayın. Bir arkadaşım laptopunu da koymuştu ve sırtında taşıdığı için baskıdan dolayı lensi kırılmıştı. Hem de lüks sınıfına giren pahalı bir lensti. Doğru zamanda doğru mekan. Fotoğraftan soğumamak için önemli bir detay daha. Her fotoğraf türünün kendine ait bir zamanı ve mekanı vardır. Örneğin şelalelerin suyu Ağustos ayında az akar. Lavantalar Ekim ayında çekilmez. Ocak'ta sonbahar yapraklarını ne yerde ne de ağaçta ne de gökte bulamazsınız. Portreler güneş tepedeyken iyi çıkmaz. Planlarınızı bilinçli yapın ve araştırmadan yola çıkmayın. Doğru lens kullanımı. Manzara fotoğrafı çekecekseniz 500 mm bir lensle dağ eteklerine tırmanmanızın size hava atmaktan başka hiçbir faydası yok arkadaşlar. 5 farklı lensle tırmanan fotoğraf sever arkadaşları gördü bu gözler. Gülme Serap. Akşamları bel ve omuz ağrılarından duramıyorlardı. Ne gerek var? Tripoda ihtiyacınız yoksa boşuna taşımayın. Ya da yakın çekimler yapmayacaksanız telelensinizi yanınıza almayın. Farklı açıların peşine düşmek. Doğru bir yaklaşım ama bazen bu çaba zaman kaybettirebilir ve fotoğrafı kaçırırsınız. Bazı mekanların açıları bellidir. Herkesten farklı bir açı bulacağım diye kendinizi heba etmeyin. Zaman varsa farklı açıları kovalayın ya da mekana daha erken gidin. Açı demişken sizlere bir ipucu vereyim. Açınızı makineye tripoda takmadan ve vizörden bakarak tespit edin. Makineyi tripoda taktıktan sonra tripodu yükseltmek veya alçaltmak daha zahmetli olur. Makineyi düşürebilirsiniz. Bu lekeler de ne? Fotoğraflarımda leke gördüğüm an önce lensimi siliyorum. Lekeler yok olmuyorsa uzman bir servise gidiyorum ve sensörümü temizlettiriyorum arkadaşlar. Bunu lütfen ihmal etmeyin. Sensörü kendiniz temizlemeyin. Çizilirse astarı yüzünden pahalıya mal olur. Evet, buna benzer birçok durumu sıralayabiliriz. Fotoğrafçılıkta şansın yüzümüze gülmemesi gibi durumlara talihsizlik olarak baksak da aslında bu anlar çok azdır arkadaşlar. Çoğu kendi hatalarımızdan, dikkatsizliklerimizden ve tembellikten kaynaklanıyor. Peki ya sizin yaşadığınız talihsiz anılarınız var mı? Yoksa tembellik mi desek? Tecrübelerinizi videonun altındaki yorumlar bölümünde paylaşabilirsiniz. Haftaya bu kanalda yeniden görüşmeyi diliyoruz. Sağlıklı kalın ve umutlarınızı canlı tutmaya devam edin arkadaşlar.
Ha, bir de şeyi unuttum. Doğru arkadaş seçimi. Günü birlikte olsa fotoğraf amaçlı bir etkinlikte yer alacaksanız arkadaşınızla fotoğraf çeken biri olsun mutlaka. Fotoğraf çeken biri değilse çok değil. Bir saat sonra şu kelimelerle karşılaşmaya başlarsınız. Üşüdüm. Acaba bir kahve mi içsek? Hep aynı fotoğrafı çektin. Sıkılmadın mı? İşimiz ne zaman biter? Benim fotoğrafımı çekmeyecek misin? Başka yere gitmeyecek miyiz? Sonuç, siz de daralırsınız, arkadaşınız da.